Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşteki bu işte hayaletli dağın e, yani buradaki şeyin hikayesini yani artık bunu bilmeyen yoktu. Peki bunun hikayesini, bu arada o kızı demiyorum. O bir tane gece üçte çıkan. Onu demiyorum G T A beşteki yani bu. Ben bunu diyorum. Bunun hikayesini şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi ee, dünyalar bir tane Baba Piro var, tamam mı? Arkadaşlar bu Baba Piro yani Baba Piro Lordlarının en baba Piro Lord'u. Bütün inşallah Baba Piro olması ama olamıyor. Bu Baba Piro'lu da Hüsamettin. Hüsamettin Los Santos, bakın bu su gördüğünüz dağda, su gördüğünüz dağda arkadaşlar sıktı şu dağa. Bakın zaten bakın burada işaretledim. Bu Hüsamettin işareti. Sıkmış şu dağa arkadaşlar. Bakın. Tam şu e, tam şuraya gelmiş. Yani işte uzağa sıkmış. Arkadaşlar buradan sısmaya başlamış. Hapur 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 sısmaya başlamış. Ve o, o gün Los Santos halkı, yani arkadaşlar Los Santos halkının başlarının bok. Hatta bazı yağmur sanma bir bakmış yağmur sanıyorken bok uçaklar kaza yapmış. Bir sürü uçaklar kaza yapmış arkadaşlar. Yani bir sürü uçak ve Hüsamettin Baba yani toplam bin saat boyunca sısıp osurmuş, sısıp osurmuş. Bu döngü devam etmiş. Bir saat boyunca. Tekrar bir saat. Ve Hüsamettin Baba Pro'nun ölüsünü bir tarikat üyesi. Bu tarikat üyesi Baba Pro'ların tarikatı. Lord Lord. Herkes bunu bulmuşlar abi. Hüsamettin Baba Pro'yu. Hüsamettin Baba Pro demiş. İşte Hüsamettin abi gelmişler, almışlar, tamam mı? Hüsamettin Baba Pro'ya gitmişler. İşte o mezarını bilinmiyor. Şu an belki de yaşıyor olabilir ama bulduklarına bakın. Bir tane Hüsamettin Baba Pro'nun Baba Pro'su Salçan Baba Pro e, bunu ifşa etmiş. Zaten beş gün sonra da ölü bulunmuş. Ve diyormuş ki, demiş ki Hüsamettin Baba Pro'yu bulduğumuzda götü delinmiş. Yani o kadar fazla sısmış ki dayanmamış. Yani arkadaşlar çok kötü bir olay. Şimdi sonra bunu abi buraya bunu yazmışlar. Burada Hüsamettin Baba Pro bunu karar veriyor. Hüsamettin çok büyük Baba Pro lan Lord bildiğin. Sıkıyor abi suda ve bu da sıkmadan önce sudan gidiyor. En aşağıya bir tane yumurta bırakıyor.
Bu yumurtada arkadaşlar Hüsamettin Baba Pro'nun e, çocukları oluyor. İçinde bir sürü küçük küçük şirin adamlar var. Şirin babalar falan var. Sonra Hüsamettin Baba bu dağa çıkmadan önce de şöyle gidiyor. Buraya geliyor. Buraya bir tane kova yerleşiyor ve içine şuradan aldığı şeylerden birini koyuyor. Sonra buraya gidiyor. Buraya Hüsamettin Baba Pro'nun adamları gelmiş olabilir abi. Neyse de neyse. Buraya da işte bir tane buraya osuruk şeyini, osuruk izini bırak. Nasıl köpekler bir yere giderken bura, buraya da aynı şekilde osuruk izi bırakıyorum. Buraya da, buraya da, buraya da. Sonra şuraya sıkıyor. Ve bakın bu da göt. Yani göze benziyor ama bu göt. Göt yani osuruktan delinmiş bir göt. Buraya işte işaretlemiş osuruyla. Yani bunun işareti budur abi. Ve Baba Pro'lar şimdi ne diye soracaksınız. Aga Baba Pro'lar bayağı bir lordla bunu evrenleri var Baba Pro'ları. İşte Baba Pro'lar arkadaşlar Sigma'lar yani. <coughs> Ama Baba Pro'lar. Yani arkadaşlar Baba Pro'lar Baba Pro'dur. Yani bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bir e, videonun sonuna koyduğum bir parodi, şaka amaçlı yani şaka amaçlı küçük bir eğlence parodi yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu videosunun açıklaması inşallah böyle G T A beşi böyle garip garip biraz eğlence amaçlı yaptım. Görüşürüz.